Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kendi şehrinin dışında üniversite okumak. Aile evinden uzakta okumak, kendi yaşadığın şehrin uzağında, dışında bir üniversite okumak. Bununla ilgili konuşacağım. Ben Adanalıyım ve Adana'nın dışında üniversite okuyorum. Bu yüzden bu konuda deneyimliyim. Ve kendi şehrinde üniversite okuyan, kendi yaşadığı şehirdeki okulda, o üniversitede okuyan, aile evinde kalan bir sürü de arkadaşım var. Bu yüzden de iki şeyi de karşılaştırabileceğimi düşünüyorum. Ama daha çok şey hakkında konuşacağım. Kendi şehrinin dışında okumakla ilgili konuşacağım. Kendi şehrinde okuma videosu zaten gelecek. Kendi yaşadığın şehirde okumakla ilgili arkadaşlarımdan birini ikna edebilirsem onlarla da bir video gelecek. İlk olarak şunu söylemek istiyorum. Çok kararsız olduğunuzun farkındayım. Geçen sene aynılarını ben de yaşadım. Hani ailemin yanında mı okuyayım, kendi şehrimde mi okuyayım, başka bir yerde mi okuyayım, orada mı okuyayım, burada mı okuyayım diye bir kararsızlık içinde olduğunuzun farkındayım. Videonun sonuna doğru size bir bilgi vereceğim ve bu bilgi eğer ki kararınızı verdiyseniz bu kararı değiştirmenizde etkili olabilir. Eğer ki kararsızsanız bir karar vermenizde etkili olabilir. Çünkü hani aynı şeyleri ben de yaşadım ve aynı şeyleri yaşayan bir sürü kişiyle üniversitede arkadaş oldum ve bu konuda defalarca kez konuştuk. Bunun verdiği deneyim ve bilgiyle size bir şey söyleyeceğim. Videonun sonunda buna bir göz atmayı unutmayın. Bu konuyla da ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında görmek isterim. Finalde ben bu bilgiyi verdiğim zaman onunla ilgili ne düşünüyorsanız bana aktarmanızı isterim ki bir öğrenci birliği, bir öğrenci dayanışması olsun. Bilgi alışverişi sadece video ile sınırlı kalmasın, yorumlarda da devam edelim. Bunun dışında zaten bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz bu konuyla ilgili. Ben sürekli yorumları güncelliyorum, sürekli yorumlara bakıyorum. Yani ne sorarsanız sorun, emin olun ki cevaplayacağım. Ben bilmesem bile bilen bir tanıdığımı ayarlayıp cevaplamasını sağlarım sizin için. Sizin ne yapmak istediğinize göre, nasıl bir üniversite hayatı yaşamak istediğinize göre değişen bir şeydir. Şimdi şöyle, kendi evini çok seven bir arkadaşım vardı benim üniversitede, sınıf arkadaşımdı. Ve çok evcimen birisi ama kendi şehrinin dışında bir üniversitede okuyor. Bu onun için gerçekten büyük bir zulümdü. Hani haftada 3 gün dersimiz vardı ve 3. günün akşamında otobüs biletini ayarlamış olurdu. Bavulla giderdi evine. Yani bavul, çanta, artık ufak tefek bir şeyler ayarlardı. Her hafta neredeyse git gel yapardı. En ufak bir fırsatta direkt evine giderdi. Çünkü çok evcimen birisi ve kendi şehrinin dışında okumak onun fıtratına ters. Ama bir noktada böyle olduğu halde başka bir şehirde okumak da onun için iyi olabilir. Çünkü bir birey olabilmek, aileden uzak kalabilmek vesaire gibi bir şey için gerçekten de önemli. Bu kapsamda konuyu bu bağlamda da düşünmeniz sizin için faydalı olabilecektir. Şimdi ben gidip de size şey diyemem, işte kendi yaşadığınız şehrin dışında bir üniversite okuyun, en iyisi budur, en muhteşemi budur gibi bir şey ben asla söyleyemem. Çünkü bu cevap kişiden kişiye göre değişen bir şeydir. Sizin üniversiteden ne beklediğinize göre değişen bir şeydir. Nasıl bir mizaca sahip olduğunuza göre değişen bir şeydir. Eğer ki diyorsanız ki ben ailemden ayrı kalmak istemiyorum, çok evcimenim, işte kendi şehrimde okumak istiyorum, uzağa gitmek beni korkutur vesaire diyorsanız kendi şehrinde okumanız daha iyidir. Ama ben ailemden ayrı kalmak, bir nevi kafa dinlemek istiyorum diyorsanız veya işte artık ayrı bir birey gibi başka bir yerde yaşamak, işte yurtta evde kalıp kendi çamaşırım olsun, kendi yemeğim olsun, bunlarla uğraşıp bunlarla ilgilenip hasta olduğumda kendim gidip, hani bunlar da çok zor şeyler ama sizi bir noktada birey yapan şeyler. Bunları edinmek istiyorum falan diyorsanız elbette ki başka bir şehirde okumak daha iyidir. Ben mesela şahsen otobüse binmeyi üniversitede <laughs> öğrendim. Çünkü hayatım boyunca kendi şehrimden ben adam akıllı dışarı çıkmamıştım. Otobüse binmeyi, trene binmeyi, bunların hepsini ben üniversitede öğrendim. Kendi başıma hastaneden randevu alıp hastaneye gitmeyi, eczaneye uğramayı, işte eczaneden ilaç almayı vesaire, kart kullanmayı bile, kredi kartı kullanmayı bile Benim videomu bekliyorlar ha bak geçmek için her seferinde böyle oluyor. Kredi kartı kullanmayı bile ben üniversitede öğrendim. Eğer ki diyorsanız ki işte bir şeyler öğreneyim, bir birey olabilme yolunda ilerlemiş olayım, kendi ayaklarım üzerinde durabileyim diyorsanız elbette ki kendi şehrinizin, kendi yaşadığınız şehrin dışında okumak sizin için çok daha iyidir. Bunun dışında en büyük artılarından biri de şudur. Yeni yerler görmeyi, yeni yerler gezmeyi, yeni yerler tanımayı seviyorsanız kesinlikle başka bir şehirde okuyun. Ve okuduğunuz şehrin kapasitesine de bakın. Hani tarihi yerler, turistik yerler vesaire neler diye çok güzel yerler gezebilirsiniz bu şekilde. Kendi şehrinizin dışında okuyarak. Ayrıca kendi yaşadığınız şehirde okumanın eksi yönleri de şöyledir. Benim bir arkadaşım vardı mesela. Arkadaş ortamında hep en önce o gitmek zorunda kalırdı. Çünkü biz geceyi kampüste geçireceğiz. İşte çimenlere oturacağız, çay içeceğiz, voleybol oynayacağız vesaire. Herkes yurtta kaldığı için herkes kampüste saat 10'a 11'e kadar oturabiliyordu. Ama o arkadaşımız kendi yaşadığı şehirde üniversite okuduğu için ders bittiği anda yarım saat, bir saat oturup gitmek zorunda kalıyordu. Bu sizi sosyal ortamlardan geri plana atacaktır. Sosyal ortamda aktif olmanızı engelleyecektir. Bunun da dışında yurtta kalmak, öğrenci evinde kalmak bunlar çok büyük dostlukların, çok büyük bağların kurulabileceği bir ortamdır. Çünkü hani o insanların her halini görüyorsunuz. Her hallerinde <laughs> her şeylerine şahit oluyorsunuz. O da arkadaşım gözümün önünde kustu benim mesela.
Birader 3 kilo kusmuşum.
Hani bu mucizevi anı <laughs> kendi evinizdeyken, kendi ailenizle beraber yaşarken göremeyebilirsiniz. <laughs> Görmeyin de zaten çok gerek yok. Bunun dışında kendi şehrinizin dışında bir üniversitede okumak risklidir. Şu yönden risklidir. Başınıza bir şey geldiğinde hemen ailenizin başına bir şey gelse hemen memlekete dönemeyebilirsiniz. Size bir şey olsa hemen memlekete dönemeyebilirsiniz. Uzakta okuyorsunuz. Benim bir arkadaşım mesela Adana'da yaşıyor. İzmir taraflarında okumuştu. Aradaki mesafe gerçekten de çok fazla ve bacağı kırılmıştı, memleketine dönememişti. Hani ailemde kalsa daha rahat edecek ama yapamıyor. Üniversitesi var, bilmem nesi var. Veya işte ailesinin başına bir şey geliyor, o gidemiyor onların yanına vesaire. Çok büyük sıkıntı. Bilet paraları zaten çok çok fazla. Hani büte kalırsanız zaten uzak bir şehirde de okuyorsanız yandınız. Çünkü ya o mesafeyi çekip 2 gününüzü git gelle yolda heba edeceksiniz veya 2 hafta bekleyip bir hafta 2 hafta bütlere kadar bekleyip herkesten geç döneceksiniz eve. Büte kalmak kendi şehrin dışında okuyan bir öğrenci için rezilliktir. Şöyle ki ailenizden uzakta, kendi yaşadığınız şehrin dışında bir şehirde okuyacağınız zaman hep size şu söylenir: işte çok fazla mesafe, işte git gel uğraşacak mısın sürekli, bilet paraları ne kadar olmuş, işte ne bileyim bir gelmek isteyeceksin gelemeyeceksin, 8 saat yol, 10 saat yol, 5 saat yol, artık ne kadar uzaksa. Bunları söyleyen kişiler acaba hiç şunu düşünüyor mu? Kendi şehrinde üniversite okuyan öğrenciler her gün evden kampüsüne gitmek zorunda. Otobüsle her gün git gel yapmak zorunda. Hani ders 8'de başlayacaksa çok daha erkenden çıkmak zorunda.
Veya işte o gün hiçbir ders yoksa, sadece ufak bir sınav varsa, hani yarım saat 20 dakika sürecek bir sınav varsa bunun için bile git gel yapmak zorunda olacaksınız kendi şehrinizde okuduğunuzda. Çünkü yurt çıkmıyor size. Yani çıkma ihtimalini düşürüyorlar diye biliyorum. Başka şehirden gelen öğrencilere öncelik tanınıyor. Siz bu yüzden muhtemelen çok yüksek ihtimalle ailenizin evinde okursunuz. Yani ailenizin evinde kalırsınız, kendi yaşadığınız şehirde okursanız. Ama bunun dışında kendi yaşadığınız şehrin dışında bir yerde bir üniversite yazarsanız da yine git gel yapmayacağınızın bir garantisi yok. Çünkü her ne kadar yurt çıksa bile, ki çıkmazsa zaten kampüse yakın olan öğrenci evleri pahalı oluyor. Uzaktan, ilçeden falan almanız gerekebilir. Bu da yine git gel yapmak demek. Bunun dışında çıksa bile özellikle erkek yurtları ana kampüsün dışında olabiliyor. Bu da yine git gel yapmanız anlamına geliyor. Yani bu otobüslerden, seyahatten falan biz öğrenciler olarak bayağı bir çekeceğiz. Kendi şehrinizin dışında da okusanız, içinde de okusanız yine de sıkıntı olacak. Bunun da dışında ben Adana'da yaşıyorum ve benim gibi Adanalı olan bir arkadaşım var ve Adana'daki üniversitede okuyor, Çukurova Üniversitesi'nde. Ve her gün gerçekten de az önce anlattığım çileyi çekiyor. Git gel yapıyor. Aile evinde kalıyor. Aile evinin baskısı bir taraftan, hani onların verdiği yük bir taraftan, onun ağırlığı bir taraftan. İşte kampüsteki olaylardan, etkinliklerden falan geri kalıyor. Bu ayrı. Bir de her gün git gel yapmak zorunda ve gerçekten perişan oluyor. Üniversitede de bize şey dendi ya, işte saat 10'dan önce ders olmuyor üniversitede, işte lise gibi değil o falan dediler. Bizim 8'de gayet dersimiz vardı. Sabah 8 dersleri oluyordu. Hani kendi üniversiten, kendi şehrinde üniversite okuyorsan ve sabah 8 dersi varsa ne yapacaksın abi? İlçede de yaşıyorsan 5'te 6'da kalkman lazım. Ve hani kızlar için bu daha da büyük bir sorun. Çünkü hani giyin, bilmem ne, makyaj, hazırlan, erkek dediğin kalkar. İşte gerekirse pijamasıyla <laughs> çıkar gider. Ama dediğim gibi hazırlanmak olsun vesaire bir ton sıkıntı sizi bekliyor olabilir. Son olarak söylemek istediğim yere gelecek olursak eğer, hayat sizin hayatınız. Gerçekten de sizin hayatınız. Gerekirse tercih ekranı kapanmadan, tercih sistemi kapanmadan önce son gece girin, kapanmasına bir saat, yarım saat kala neyi istiyorsanız onu en başa yazın. Bölüm olarak, şehir olarak, üniversite olarak, özellikle de kendi şehrinizde okumak veya başka bir şehirde okumakla ilgili bu tercihlerinizi en başa yazın. Ailenizden, bizimkilerden gizli söylüyorum. Ailenizden gizli bunu yapın. Pişman olmazsınız. Olacaksanız da kendi hatanıza pişman olacağınız için o kadar da canınız yanmaz. Hayat sizin hayatınız, okuyacağınız şehir sizin şehriniz, okuyacağınız üniversite, okuyacağınız bölüm sizin bölümünüz, sizin üniversiteniz. Pişmanlık yaşayacaksanız kendi hatalarınızdan dolayı pişmanlık yaşayın. Ne istiyorsanız onu yazın. Bunun da dışında dediğim gibi, daha önceden de söylediğim gibi kendi şehrinde üniversite okuyan birkaç tane arkadaşım var. Onlarla da böyle röportaj şeklinde, diyalog şeklinde soru cevap videosu bir gün içinde, iki gün içinde en geç gelecektir. Onun için de takipte kalmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bu videodan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Tercih dönemi çok kısıtlı bir dönem. Olabildiğince fazla bu tarz içerikleri izlemeye devam edin. Kendinize dikkat edin. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman kesinlikle çekinmeden yorumlarda belirtin bunu. Özelden falan da yazmak isterseniz Instagram'ımı şuraya yazıyorum. NSRT01 yazmadıysam.
Bulun beni, sorun istediğinizde hiç dert değil. Kendinize dikkat edin. İnşallah istediğiniz üniversitede, istediğiniz bölümde, istediğiniz şehirde olursunuz. Hoşça kalın.